Herkese merhaba, Ticimax kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Türkiye'den Avrupa ülkelerine satabileceğiniz en çok tercih edilen ürünlerden bahsedeceğiz. Türkiye, zengin doğal kaynakları, tarım ürünleri, tekstil ürünleri, endüstriyel malzemeler ve daha birçok ürünle dünya çapında bir ticaret ülkesidir. Avrupa'ya satılabilecek bazı önemli ürünler şunlardır. Tekstil ürünleri. Türkiye, tekstil ve konfeksiyon sektöründe güçlü bir ülke olarak bilinir. Giyim, ayakkabı, çanta ve ev tekstili gibi ürünler Avrupa pazarında da büyük talep görür. Tarım ürünleri. Türkiye, farklı iklim bölgelerine sahip olduğu için çeşitli tarım ürünleri yetiştirir. Fındık, zeytin ve zeytinyağı, kuru yemişler, meyve ve sebzeler Avrupa'ya ihraç edilebilecek ürünler arasındadır. Makine ve ekipmanlar. Türkiye, otomotiv sanayi, elektronik ve diğer birçok alanda makine ve ekipman üretiminde önemli bir rol oynar. Bu ürünler Avrupa ülkelerine ihraç edilerek büyük bir pazar elde edilebilir. Madencilik ve metal ürünleri. Türkiye, zengin maden kaynaklarına sahiptir ve bu kaynaklar doğrultusunda çelik ve alüminyum gibi metal ürünleri ihraç eder. Kimyasal ürünler. Plastik, kimyasal gübre, deterjan ve ilaç gibi kimyasal ürünler Türkiye'nin Avrupa'ya ihraç ettiği diğer ürünlerden bazılarıdır. Elektrik ve elektronik eşyalar. Beyaz eşyalar, küçük ev aletleri, televizyonlar ve diğer elektrikli ve elektronik cihazlar Türkiye'nin ihraç ettiği diğer ürünler arasındadır. Mobilya. Türk mobilya sektörü kaliteli ve estetik ürünleriyle Avrupa pazarında da çoğunlukla talep görmektedir. İnşaat malzemeleri. Seramik, mermer, tuğla ve yapı malzemeleri gibi ürünler Türkiye'nin Avrupa'ya ihraç ettiği diğer ürünlerden bazılarıdır. Gıda ve içecek ürünleri. Türk kahvesi, lokum, baharatlar, çay, meyve suyu ve diğer gıda ürünleri Avrupa'da popüler olan ürünler arasındadır. Türkiye'nin ihraç ettiği ürünlerin çeşitliliği oldukça geniştir ve zamanla talep ve arz durumlarına göre değişebilir. Dolayısıyla bu listede belirtilenler dışında da pek çok başka ürünün Türkiye'den Avrupa'ya ihraç edildiğini unutmamamız önemlidir. Ticari faaliyetlerde başarılı olmak için güncel pazar analizleri ve talepleri takip etmek önemlidir. Ticimax'ın e-ihracat çözümleriyle ürünlerinizi Avrupa'ya satın ve dövizle kazancınızı arttırın. Sitenizi kolayca açabilir ve anında özelleştirmeler yaparak hızlıca satışa başlayabilirsiniz. Ticimax'ta yer alan modül ve özellikler sayesinde ürün ve hizmetlerinizi kolayca pazarlayabilir ve satışlarınızı arttırabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için videomuzun açıklama kısmında yer alan linkleri ziyaret edebilirsiniz. Türkiye'den Avrupa'ya ne satılır adlı bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.